Çıktın çıkalı iddaa, bağımlı olduk sana. Kaç ay geçti aradan tutturamadık vallaha. Bir güzellik yapsana, bu hafta tutsana. Ne kadar olursa olsun tut artık kahpe iddaa. Her hafta yatıyosun, beni deli ediyosun. Cepte para kalmadı, dalgamı geçiyorsun. Bir güzellik yapsana, bu hafta tutsana. Ne kadar olursa olsun tut artık kahpe iddaa. La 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 lay lay lay, la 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 lay lay lay, la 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 lay lay la lay lay la lay lay lay.